Aa,
Bir de okuduğumda e, benim en çok e, rahatsız olduğum nokta e, bizim e, acaba çevirilerde mi bir problem var onu bilemiyorum.
buyurun.
Büyük bölümü Kur'an-ı Kerim'in e, ceza tehdidi üzerine.
Korkutma mı?
Halbuki evet, korkutma yani onları helak etmedik mi? Bunlara böyle yapmadık mı? Şimdi ben tabii hocam gibi detaylı ezbere sureleri,
Evet, evet.
Tabii.
şey, ayetleri söyleyemeyeceğim için e, burada bir terslik var gibi geliyor bana.
Evet.
Çok ilginç.
Peki e, onu e, kendi e, Mehmet Bey de
Çok ilginç. Çok güzel.
Yani
avukat, kendisine şöyle bir soru sorayım. Mesela şu andaki hukuk sistemimizde cezalar var. İşte hapse gitmek. Mehmet Bey bir hukukçu olarak hukukun içindeki bütün ceza tehditlerinin şu anda dünyada kaldırılmasını ister mi?
evet. Hocam hukuk sistemi kul yapısı.
Evet. Peki ama bu kul, şimdi arada bir ortaklık var. Yani şu andaki bir peki e, kul yapısı, ama dikkat edin, yani şu andaki ceza sistemi olmasının nedeni dünyada da insanların cezayla da adam ola- olacak varlıklar olmasından da kısmen kaynaklanıyor.
Kul yapısı, kul yapısı. Yani ben size şunu söyleyeyim. Evet.
Yani Kur'an sırf ceza merkezli değil ama Kur'an'da tabii ki cezanın önemli bir yeri var.
Yani hocam,
Kur'an'da hem ceza hem müjde ikisi de iç içe geçmiş vaziyette. Ee, ben de onu ondan onu soruyorum. Yani günümüzdeki sistem sonuçta bu sistemde insanlar için değil mi? İnsanların karakteri cezayla, tehditle de kimi zaman adam olacak şekilde olduğu için en azından insanların bir kısmının hukuk sistemimizde de ceza var. Siz bir hukukla ilgili bir kimsesiniz. Hukuk sisteminde komple günümüzde ceza kaldırılsın, hukuk hiç tehdit etmesin. Mesela adam öldüreni günümüzde hukuk hiç tehdit etmesin. Hırsızlık yapan hiç tehdit etmesin derse siz bir avukat olarak buna ne dersiniz?
şimdi hocam bu çok basit bir e, savunma oldu diyeyim ben size.
Bazen basitler en e, geçerlilerdir bence.
Çünkü <laughs> yok.
<laughs>
Şimdi ben şöyle diyeyim. Birincisi kul yapısı. İkincisi yüzde yüz herkesin memnuniyeti sağlanmamak şartıyla belirli sayıda oranlarla şahıslarca değiştirilebilecek bir sistemden bahsediyoruz ceza hukukunda. Yasalar mecliste belirli sayıda, yani beş yüz elli Türkiye'de iki yüz yetmiş altı milletvekilinin oylamasıyla değişebilecek olan sistemdir.
Hı hı.
Ve her zaman da aynı olduğu, bakın e, konulmuş olan birçok yasa maddesi sürekli değiştiriliyor. En iyi aranıyor. Ama e, Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki bir mucize.
Hı hı.
Burada konulmuş olanın bin yıl önce de on bin yıl sonra da yüz bin yıl sonra da aynı neticeleri doğurabilecek kadar mucizevi olması gerekiyor. Böyle bir şeye de ihtiyaç olmaması gerekiyor. Yani ben size örnek vereyim. Biz e, lise arkadaşlar, otuz yıllık arkadaşlar toplandık bundan bir kısa bir süre önce.
Evet.
E, tabii ki ne, nedir? Hep yatılı erkek lisesiydi bizim lisemiz.
Espriler falan filan derken iş geldi işte e, belirli bir saatten sonra hadi gidelim çapkınlık yapalım ama ben kusura bakmayın eve gidiyorum dediğim zaman arkadaşlar dediler ki niye sen hiç mi eşini bugüne kadar aldatmadın?
Ee,
Dedim vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, ben dedim insanın özünde delikanlılık olması gerektiğine düzgün insanın inanırım. Evlenirken bir söz verdim, delikanlıyım, yirmi senedir arkasındayım.
Hı hı.
Şimdi ille
harikasın.
Ama dikkat ederseniz herkes için geçerli olmamış arkadaşlarınız için de.
var. Bakın geçerli değil. İşte ben de onu diyorum. Bazı kuralların, tehditlerin olması şart değil. Yani eşimden boşanacağım, tazminat ödeyeceğim, çocuklarımı göremeyeceğim. Bu tehditlerin olması şart değil. Yapacak zaten yapıyor. Yani e, Kur'an-ı Kerim'de bunlara ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet.
Herhalde diyorum bu bazı yorum hataları var burada.
Y- Yok yani şimdi işin doğrusu tehdit konusunda Kur'an'da bir yorum hatası olduğunu düşünmüyorum. Şimdi şunu söyleyeyim. Evvela Kur'an'la Kur'an hakkında e, e, şöyle söyleyeyim.
Ama çok daha
Yani Kur'an şu anda bir milyarın üstünde uygulayan insan var. bin dört yüz yıllık zaman diliminde ayrı ayrı kültürlerde ayrı ayrı birçok insana inmiş Kur'an. Şimdi siz demin de söylediğiniz gibi bazı insanlar dediniz, yani sonuçta arkadaşlarınız ancak işte belki eşinde boşanma tehdidi onlara etki ediyor ama bana verdiğim söze bağlılık yeterli oluyor. Fakat dikkat ederseniz kendiniz ve arkadaşlarınız gibi tarihin belli bir döneminde beş on kişiden oluşan küçük bir grup için bile bahsettiğinizde ayrı ayrı yaklaşımların nasıl üzerinizde etkili olduğunu gördünüz. Mesela diğerleri için belki ancak öbür tip bir tehdit söz konusuyken siz sadece sözünüze verdiği sadakat yeter. Şimdi Kur'an'da da dikkat ederseniz Kur'an bütün sistemi ceza üzerine kurmuyor. Kur'an bir yandan cennetle müjdeliyor. Hatta Kur'an diyor ki cennetten de daha önemlisi onlar için Allah'ın rızası var. Yani Allah'ın rızasını aslında Kur'an, yani Allah'ın insanları beğenisini, yaratıcısının, her şeyi vereninin beğenisini cehennem ve cennet üzeri bir değer olarak da ortaya koyuyor. Yani şimdi Kur'an'da bunlar da var. Yani sırf ceza varmış gibi de bir izlenim olmasın. Siz bir kul olarak cezadan çok Allah'ın rızasının sizden e, gitmemesini düşünüp de ona göre hareket edersiniz. Fakat insanları soymayı, öldürmeyi, Norveç'teki cani gibi eylemler yapmayı düşünen birçok kimse de belki ancak o tehdit üzerine adam olacaktır. Yani en azından hepimiz şu, çünkü ben diyorum şu andaki mesela hukuk sistemimiz kul yapısı dediniz, haklısınız ama bir şey var. Hukukta ceza olmasının nedeni sadece kul yapısı olması değil. Kulların ceza tehdidiyle birçoğunun ancak adam olacak olmasından kaynaklı. Ben diyorum size işte bir hukukçu olarak idealize bir sistem, şu anda dünyada hiç ceza olmayan bir sistem ortaya atmak ister misiniz dediğimizde evet isterim, öyle olsun diyemiyorsunuz. Demek ki buradan da çıkartacağımız netice şu. Cezanın bu dünyada olmasının sebebi sadece kul yapısı olmasından kaynaklanmıyor hukuk sisteminin. E, biz kulların birçoğunun, hepsi için demeyelim ama en azından önemli bir kısmının ancak ceza varsa adam olacak olmasından kaynaklanıyor.